Değerli takipçilerim, bugün size çok ciddi bir konudan bahsedeceğim. Piyasada sağlıklı diye alınan, her sofraya giren çiftlik somonu hakkında gerçeği konuşacağız. Ve bu gerçek sandığınızdan çok daha sert. Bakın, dünyanın önde gelen çevre toksikoloji çalışmalarında çiftlik somonu ölçülen en kirletici gıdalardan biri olarak geçiyor. Evet, yanlış duymadınız. En toksik gıdalardan biri. Neden mi? Çünkü bu balıklar doğal ortamda yaşamıyor. Aşırı kalabalık, oksijeni düşük, atık dolu sularda hareket edemeden yetiştiriliyorlar. Bağışıklıkları çökmesin diye sürekli antibiyotik, pestisit ve parazit ilaçları veriliyor. Renkleri gri olduğu için daha iştah açıcı görünsün diye petrol türevi boyalarla turuncuya boyanıyorlar. Size bir soru. Doğal bir balık boya tablosu gibi neden renklendirilsin? Çünkü o balık doğal değil. Bilimsel analizlerde çiftlik somonunda dioksin ve P C B gibi kanserojen maddelerin diğer etlere göre on kat fazla olduğu, yağ dokusunda toksik maddelerin biriktiği, üreme sistemine zarar verdiği, genetik mutasyon oranlarının doğal somona göre çok daha yüksek olduğu gösteriliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Vücudunuza sadece balık eti değil, toksin depoları alıyorsunuz demek. Bazı araştırmalarda çiftlik somonlarının yüzde doksanından fazlasında işitme kaybı dahi görülmüş. Doğal yaşamdan tamamen kopuk, kimyasallarla ayakta duran bir canlı bu. O yüzden yıllardır söylüyorum, somon yiyecekseniz asla çiftlik somonu yemeyin. Her zaman wild caught, yani vahşi yakalanmış olanı tercih edin. Doğa size en saf halini sunar. İnsan eliyle manipüle edilen her şeyin bir bedeli vardır ve o bedeli en çok sağlık öder.